Gül, ben gülünce sen de gül. Hep benim yanımda ol. Koşalım birlikte yarınlara. Anlat bana sevgiyi anlat. Elimden tut götür beni. Gelecek o güzel mutlu günlere. Benimle oynar mısın benimle? Oynar mısın benimle? Umutla ve neşeyle.
Merhaba sevgili çocuklar. Ben Doktor Ülfet.
Oynar mısın
Bugün sağlığım için el ele mutlu güzel günlere e-Twinning projesi için sizlere koronavirüs hakkında bilgi vereceğim.
benimle?
Merhaba sevgili çocuklar. Ben beslenme ve diyet uzmanı Esra Bilge Çelakıl. Bugün sizlere sebzelerin öneminden bahsedeceğim. Sağlığımız için nasıl faydaları var onları anlatacağım sizlere.
Gül, ben gülünce sen de gül. Hep benim yanımda ol. Koşalım birlikte yarınlara. Anlat bana sevgiyi anlat.
Merhaba çocuklar, ben beden eğitimi öğretmeni Gizem Meriç.
Elimden tut götür beni.
Bugün sizlere sporun bizlere sağladığı yararlardan bahsedeceğim.
Merhaba sevgili çocuklar. Ben Çocuk Acil Hemşiresi Fatma Koçak. Bugün sizlerle birlikte kişisel temizliğimiz hakkında birazcık sohbet edeceğiz.